Get slow. She's putting on a show.
Hadi abim, hadi abim, evine evine kırdık böyle.
She's acting like a pro.
Öyle bir şey yok kanka.
Ooh, baby, let's go.
Şov bir. Benim adım kilimi çaldı değil mi o? Ay, kurşun geçmiyor ki burada. Selamünaleyküm kankam. Ay, eğilmesem ben gidiyordum ha. Vallahi eğilmesek. Şu tam bayıldı abim sen.
Ooh, baby, let's go.
Şöyle on altı. Aha, kill rekoru mu geliyor? Kill rekoru mu geliyor? Selamünaleyküm kanka. Sen de binak. Bayağı binak var ya. Selam savaşçıları, hepiniz yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz canlarım. Arkadaşlar bugün Power Prenses kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz benim misafirlerim var ha. Burada yakınlar. Kardeşim selam kim? Gel. Gel bile bile bile. Kanka bulaşamam mı geleyim? Peki. Aga kurşun geçmiyor ki burada. Selamünaleyküm kankam. Ay, eğilmesem ben gidiyordum ha. Vallahi eğilmesek. Vallahi gidiyorduk arkadaşlar diğer tarafa. Bir tünelin ucunu bir gördüm arkadaşlar. Beyaz ışık var, haberiniz olsun. Psikopat direkt pompalıyı çekmiş ya. Biz adamı taarruz geliyor zaten, bize pompalı geliyor. Böyle işte böyle adalet arkadaşlar. Bu arada abone olan, like atan herkese çok teşekkür ederiz. Siz cansınız. Başka var mı gençler? Yok etmemi istediğiniz birileri varsa adres söylesin, hemen geleyim. Bombayı bir alalım ya. Bomba önemli. Tutun oraya. Aferin lan. Aferin sarı kız. Bravo. M dört mu? M dört zannettim. Aha. Şurada bir çalışma var. Kanka bensiz çalışma olmaz. Bensiz çatışma olmaz. Bensiz çatışma olmaz. Dur geliyorum. Vallahi geliyorum. Dur dayan. Dayan. Vallahi dayanın lan. Lütfen dayanın. Allah aşkına dayan. Bot kardeş dayan dayan. Vallahi dayan. Koş kanka. Lazer. Lazer at kanka ya. Bu lazer ne? Allah. Reis nereden sıktın öyle ya? Aha. Canım sen bir nakiye. Şöyle. Sen sıkmadın ama kurban sen gittin be. Şöyle iki. O nereden? O tepeden bana mı sıkıyor? Biri var. Kanka tahtımı sallamaya mı geldin? Bot kardeş. Taht sallamaya geldiysen ben seni bir sallarım şimdi. Aha. Şu üç. Gel kanka buraya. Adam o tepeden bana sıkıyor değil mi? Bak gördüm adamı, bak gördüm kanka adamı, bekle. O lavuk bana oradan bakıyor. Kanka bana X lazım. Acil bir X lazım. Adam orada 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 onu anladım da. Canım ya, göstermen lazım senin bana. Adam harbi kurşun işlemiyor. Sen hayatında hiç böyle şey görmedin değil mi? Bekle kardeşim diyor. Aha. Misafir. Selamünaleyküm kanka. Ben bir arkama bir güvence altıma alayım. Şöyle. dört. Var mı başka? Var var var. O, o çakal nerede? O çakalı bir bulalım. Canım. Şöyle beş. Hadi bakayım yat aşağı abim. Yat aşağı. Şöyle. O benim canını yediğim nerede ya? O benim güzel arkadaşım. Tepeye ne güzel pusmuş. Aha. Bak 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 ne güzel saydırıyor. Aslanım benim be. Sen var ya büyüyeceksin oğlum, adam olacaksın. Allah hala çatıda psikopat ya.
Selamünaleyküm, biraz vurdum ona. Tamam gördüm kanka seni ben. Bekle hemen sana yanına geleceğim. Adam bak, adam çatıya geçmiş bakıyor öyle ya. Böyle şey olmaz ya. Görüyor kankam, görüyor. Nasıl görmüyor? Görüyor. Bütün oyun görüyor. Gel abim. Ben seni bir aklını alayım. Gel gel, heyecan yapma bak. Sakın heyecan yapma. Alacağım. Görünmüyor. Bak bak orada da değil ki. Bir ağrı kesici daha basacağız. Kim bilir nereye pustu bu? Buldum. Bingo. Gel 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 abim gel. Arkadaşlar bu kill benden hepinize gelsin. O bombayı bana mı atıyorsun sen? O bomba öyle atılmaz yalnız abim. Hadi aslanım. Patla. Nasıl ya? Ay biraz erken attık biraz. Tut kanka. Bu sefer de çok geç attık. Hayda. Hadi abim. Hadi abim, evine evine köyle köyüne. Böyle oraya geçip şov yapmaya benzemiyormuş değil mi? Ana safe geldi. Yapma be kanka. Bak ben bu akşama kadar beklerim kanka, sıkıntı yok. Vallahi bir sağdan bir soldan gideceğiz artık. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Vallahi ölebilir miyiz? İhtimaller var. Ha, ha X var. Güzel, X'in varsa sıkıntı yok. Kankam o kill benim bu arada. Kankam kill için teşekkür ederim. Canım teşekkür ederim, adamsın sen. Kankam öleceğim mi? Heh, nak. Canım sen de nak. Kaç dakika var? Bayağı var ya. Güzel abim. Hadi abim. Oyunu öğrenmeye. Selamünaleyküm kanka. Sen de bir nak. Bayağı bir nak var ya. Araba getirdi adam ayağımıza. O kadar anlayışlı ki. Aha. Ne oluyor? Hayır hayır hayır, kaldırma kaldırma. Kaldırma. Kanka kaldırma adamını. Aha koşuyor biri. Koş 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 kankam koş. Ama bak öyle çok güzel koşma, haberin olsun. Aşık olmayayım ben sana. Aha canım. Canım sen de bir nak. Şu on abi. Saat on yatak on arkadaşlar. Bismillah. Aha. Öyle bir şey yok kanka. Şu on bir. Benim aldım kilimi çaldı değil mi o? Hayırsız ya. Kankam böyle olmamalıydı kanka. Vallahi böyle olmamalıydı ya. Bir saniye ben bir loot bulayım. dört x tamam. Adam da iyiymiş ha. Vallahi kanka sen de neymiş? Ulan bot, Allah Allah'ım ya. Aklıma aldım bot ya. Ya bot kardeş. Ay oyun bozuldu zannettim. <gasps> Video gidiyordu arkadaşlar. Topla kanka, topla topla. Anlık bir gerildim arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Aklım gitti. on üç leşimiz var ve bu hala abone olmayan ve like atmayan arkadaşlarınız varsa abone olup like butonuna basarlarsa çok mükemmel olur. Kral geldi gençler, haberiniz olsun. Söyleyeyim de. Yani bilmedik, duymadık, bilmiyoruz gibi şeyler, marifetler yok. Benim acilen bir yere sığmam lazım. Yoksa beni burada var ya darma duman ederler. Ben bir şurada bir durayım. Kanka.
Kapıyı kapat. Heh. Şu an şurası çok iyi. Mükemmel. dört kişi tak kanka şuna. Şunlara bir at. Huh. Var ya orada bot olması video boşa gidiyordu arkadaşlar. Gerçekten boşa gidiyordu. Kaldı son on bir kişi. Sıkıntı yok, her şey var değil mi? Evet, bende başka bir şey var mı atacağım bir şey? Yok, hazır mıyız? Ben hazırım. Hadi gidelim. Allah! Heh, bir an dedim herhalde sniper yerim. Aldınız mı drop'u? Açlar. Bunlar aç gözlülerdir. Almışlardır. M yirmi dört mü? Uf. Alındı kanka M yirmi dört. Ama mermisi yok. Hayda. İyi varmış. Aha. Gördüm onu. Kankam gördüm yalnız bak. Çakala baksanıza. Bak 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 bak. Aha bak bak nasıl geliyor. Çakal bak bak. Şu bir. Aha. Hayda. Şunu ben bir alayım. Yakınlar kanka. Bomba deneme. Çok iyisin be abim. Hadi kim ölecek? Var mısınız? Şu tamam bayıl be abim sen. Bir can bas. Çabuk can bas. Allah'ım ölmeyeyim ölmeyeyim lütfen ölmeyeyim. Tamam tamam gel gel. Gel abim gel. Sana da sıra gelsin gel. Şöyle on altı. Aha kill rekoru mu geliyor? Kill rekoru mu geliyor? Bir saniye kanka bas şunu bas. Yanma Allah'ım lütfen Allah'ım lütfen ne olur ya. Bak hep aynısı olmasın lütfen. Hep aynısı olmasın. Koş koş Allah'ım koş. Bas bas bas. Lan bas. Lan oğlum bas. Lan bas. Oh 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 ölmedik. Allah'ıma şükürler olsun. Koş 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 koş. Deh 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 aslanım deh. Deh tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Dur kankam olur böyle şeyler. Canım yok değil mi? Oğlum ben niye heyecanlandım şu an? Bir saniye bir sakin olayım. Canımı doldurmam lazım. Kankam şöyle bir burada ben bir bırakayım. Bir stop edelim şurada. Oh arkadaşlar biraz heyecanlanmış olabiliriz. Yani olur böyle şeyler. on altı leşimiz var. Kill rekoru gelir mi? İnşallah. Geliyor galiba ya kill rekoru. Büyük ihtimalle geliyor arkadaşlar ya. Hadi iyiyiz inşallah. Şu an iyi gibiyiz kanka. Vallahi şu an toparladık gibi. Ama bakalım. Nasipte ne varsa. Hadi bismillah. Allah'ım sen utandırma ya Rabbim. Amin. Her yerde adam olabilir. Kaldı son altı kişi. Dediğimiz gibi hala abone olmayan ve like atmayan canlarımız varsa, eğer abone olup like atarlarsa çok mükemmel şeyler olabilir. Kanka bu evlerden uzak durmamız lazım bizim. Vallahi buralar tehlikeli. Bayağı tehlikeli. İki kişi sonra livik rekorumu kırıyorum. Of çatışma başladı. Aha fight başladığına göre bizim de buradan kill. Aha. Smoke'lar atılmış. A- adam o. Cedi o. Beni anladı artık nerede olduğumu. Canım öyle eve geçip pusmak yok. Aha. Biri yağmalıyor. Biri zımbalıyor. Aha. Nasıl ya?
yedi. Body yememesi lazım. Nasıl ya? Kankam ben kolsuz değilim ya. Silah sıkmıyor galiba. Kankam bir daha alayım ben onu. Oy nak. yedi bir tane. on yedi abi. Rekor geliyor. on sekiz abi. Bravo abi. on sekiz. Aha rekor geldi. Rekor geldi. Kapıda, rekor kapıda. Vallahi rekor kapıda. Canım bir saniye. Mermilerim sıkıntılı. Dur kankam, dur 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 dur. Safe. High ground onda büyük ihtimalle, aynen. Sağ sol yapıp gideceğiz. Allah'ım dur. Sakin. İnşallah kolsuzsundur be kanka. Ele ele de gidelim de. Tamam. Aslında bana geleceksin kankam. Hadi gel. Gel. Bir güzellik yapsana. Gece bende kalsana. Kitabımda uysa da uymasa da. Ne oldu oğlum? Kill rekoru geldi. Geldi. Kill rekoru geldi. Geldi. Hadi. İlla geleceksin kanka. Sıkıntı yok. Ben seni beklerim her türlü. Yavaş yavaş safe gelmeye başladı. Kankacım ne haber ya? Ha, o oradan bakıyormuş çakal. Body'de. Aşkım, bebeğim, yavrum. Ben de bunu buraya bir koyarım. Hadi bakayım zımba. Çıkacaksın oradan. Öyle bir şey yok demişler zaten. Böyle bir şey vardır zaten. Ne kadar saçma sapan bir şeyler oldu. Kankam. <laughs> Ya arkadaşlar kral geri geldi biliyor musunuz? Kral geri geldi. Bakın on dokuz leşimiz var. Çıtır abi ya. Çıtır ya bak. Tamam abi. Şöyle oh. Şöyle abi güzel bir birinciliğimizi aldık. Kill rekorumuzu kırdık. Oley. Ya kolay oyundu ya. Vallahi gerçekten kolay oyundu arkadaşlar. Hiç zorlanmadım. Herhangi bir şekilde zorlanma yok arkadaşlar. Sıfır sıkıntı. Artı otuz altı jetonumuzu da bir aldık. Cebimizi indirdik. Mükemmel. Şimdi asıl hasarımız kaçmış? Ona bir bakmak istiyorum. Şöyle abi hasarımız iki bin beş yüz otuz iki ve on dokuz leşimiz var arkadaşlar. Bu arada abone olmayı ve like atmayı, açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelmeyi unutmayalım arkadaşlar. Vallahi darılırım size. Bu naz bizim için arkadaşlar. Tıdıp tıs tıdıp tıs. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.